Merhaba, bugün elimizdeki materyalleri yine birlikte derinlemesine inceleyeceğiz. Hoş geldiniz. Bu defa konumuz biraz daha spesifik. Astroloji temelli bir metin var önümüzde ve özellikle de terazi burçları için bolluk, bereket, hatta zenginlik getirebileceği söylenen özel bir tarihe odaklanıyor. Bizim amacımız da bu metnin terazi burçlarına neler önerdiğini, bu önerilerin arkasındaki hani mantığı ve iddiaları anlamak, çözümlemek. Şöyle bir bakınca metne, ilk dikkatimi çeken şeylerden biri bolluk kelimesine yaklaşımı oldu. Sadece parayla ilgili değil yani. Ruhsal bir tatmin, evdeki huzur, sofranın bereketi. Böyle daha geniş, bütünsel bir şeyden bahsediyor. Bu önemli bir ayrım sanırım konuya girerken. Sizin için bolluk ne ifade ediyor mesela? Bunu da bir düşünmek lazım belki başta. Şimdi gelelim metnin en can alıcı iddiasına. Diyor ki, terazi burçları için finansal olarak bir dönüm noktası olabilecek özel bir tarih var. Bu tarihin altı bayağı çizilmiş. Elimdeki verilere göre metin diyor ki bu tarihte terazinin yönetici gezegeni Venüs, astrolojik olarak çok güçlü, cömert, olumlu bir pozisyonda olacakmış. Bu yüzden de sanki evrenin bereket muslukları terazi burçları için sonuna kadar açılacakmış. Peki bu astrolojik bağlantı tam olarak ne demek oluyor? Yani metin neden buna bu kadar önem veriyor?
Bu evet, metnin temel dayanak noktası gibi görünüyor. Şimdi astrolojik açıdan bakınca Venüs gezegeni genelde aşk, güzellik, uyum, sanatla ilişkilendirilir ama aynı zamanda para, maddi değerler, keyif gibi konularla da bağlantılıdır. Terazi burcunun da yönetici gezegeni olduğu için Venüs'ün güçlü olduğu bir dönem terazi burçları için bu alanlarda metne göre özellikle maddi alanda olumlu etkiler yaratabilir. Metin işte bu spesifik göksel konumu alıyor ve ona neredeyse sihirli bir fırsat penceresi anlamı yüklüyor. Ama burada kritik olan nokta şu, astroloji yorumları genelde potansiyelleri veya eğilimleri gösterir, bilirsiniz. Metnin yaptığı ise bu potansiyeli neredeyse kesin bir bolluk vaadine çevirip bunu da belirli eylemlere bağlamak. İşte analiz etmemiz gereken kısım da tam burası. Bu bağlantı ne kadar doğrudan kuruluyor ve hangi mekanizmalarla işleyeceği iddia ediliyor?
Anlıyorum. Yani astrolojik bir potansiyel var, metin bunu alıp daha somut bir yapılacaklar listesine dönüştürmüş. Peki bu listeye göre o özel gün geldiğinde ne yapmamız gerekiyormuş? İlk öneri oldukça fiziksel, tanıdık bir şey aslında. Yaşadığımız ve çalıştığımız alanları düzenlemek. İşte fazla eşyalardan kurtulmak, temizlemek, belki birkaç çiçekle ya da hoş bir objeyle ortamı güzelleştirmek. Metin diyor ki, fiziksel alanda yaratılan bu düzen, denge ve güzellik finansal bereketi de kendine çekecek. Yani zenginliğe giden yol önce bir dip köşe temizlikten mi geçiyor?
Biraz nasıl desem basit mi geldi kulağa acaba?
Şöyle, bu öneri aslında farklı açılardan yorumlanabilir. Bir yandan psikolojik olarak dağınıklığın stresi artırdığı, odaklanmayı zorlaştırdığı biliniyor, evet. Düzenli bir ortam ise hani kontrol hissini arttırabilir, zihinsel bir berraklık sağlayabilir. Daha berrak bir zihinle finansal kararlar almak veya fırsatları fark etmek tabii ki kolaylaşabilir. Bu dolaylı bir etki. Ama metnin iddiası sanki bundan biraz daha ileri gidiyor. Sadece daha iyi karar alırsınız demiyor, finansal bereketi çekersiniz diyor. Burada sanki daha doğrudan belki de enerjetik diyebileceğimiz bir bağlantı kuruluyor. Fiziksel düzenin bir tür çekim yasası prensibiyle çalıştığı ima ediliyor gibi. Sorgulanması gereken şey şu, metin bu çekim mekanizmasının nasıl işlediğine dair bir açıklama sunuyor mu? Yoksa sadece bu iki olguyu yan yana mı koyuyor? Düzen eşittir bereket denklemini neye dayandırıyor?
Haklısınız, metin bu mekanizmayı detaylandırmaktan çok sanki sonucu doğrudan bağlıyor gibi duruyor. Yapın çünkü bu bunu çeker gibi bir yaklaşım var. Belki de bazıları için bu yeterli oluyor, bilmiyorum.
Peki, tam da bu noktada küçük bir hatırlatma yapalım. Bu tür konular, yani kişisel gelişim, farklı yaşam felsefeleri, bolluk, bereket gibi kavramları farklı açılardan ele aldığımız sohbetler ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olmayı ve bu incelemeyi de beğenmeyi unutmayın. Böylece benzer içeriklerden hemen haberdar olabilirsiniz. Yorumlarda kendi düşüncelerinizi paylaşmanız da bizi ayrıca mutlu eder. Şimdi ikinci adıma geçelim. Metin o özel tarihte cömert olmayı öneriyor. Ama hemen böyle büyük harcamalar falan düşünmeyin. Bir dosta kahve ısmarlamak, yolda gördüğünüz bir sokak müzisyenine küçük bir katkıda bulunmak, birine içten bir hediye vermek, bu gibi küçük jestlerin yeterli olduğu belirtiliyor. Metnin buradaki mantığı da ilginç.
Diyor ki bu davranışla evrene bende yeterince var, hatta paylaşabiliyorum mesajı gönderiliyor ve bu mesaj da daha fazlasının size akmasını sağlıyormuş. Yani veren el prensibinin kozmik bir yorumu gibi adeta. Ne dersiniz?
Cömertlik eyleminin psikolojisi üzerine tabii çok şey söylenebilir. Metin bunu yine evrene mesaj olarak çerçevelemiş. Psikolojik açıdan baktığımızda ise cömertlik yapmak, kıtlık bilinci dediğimiz hani sürekli yok veya yetmez düşüncesi yerine bolluk hissini pekiştirebilir. Bu doğru. Başkasına bir şey vermek, veren kişide bir yeterlilik ve iyi hissetme duygusu yaratır. Bu da kişinin genel ruh halini, özgüvenini ve hatta sosyal ilişkilerini olumlu etkileyebilir. Güçlenen sosyal bağlar veya artan özgüven dolaylı yoldan yeni fırsatlar yaratabilir mi?
Tabii olabilir. Ancak metnin iddiası yine daha doğrudan bir nedensellik içeriyor gibi. Sen ver, evren sana daha fazlasını versin. Bu, psikolojik etkiden çok neredeyse mistik bir alışveriş mekanizması öneriyor sanki. Acaba metin bu mesajın tam olarak nasıl bir geri dönüş mekanizmasıyla çalıştığını açıklıyor mu? Yoksa bu da bir inanç önermesi mi? Yine sanki mekanizmadan çok sonuca odaklanılmış gibi geldi bana da. Belki de bu tür metinlerin doğası budur. Yani nasıldan çok ne yapmalıya odaklanmak. Peki siz ne dersiniz sevgili dinleyiciler? Cömertlik gerçekten de bir çekim yaratır mı? Yoksa faydası daha çok kendi iç dünyamızda ve sosyal ilişkilerimizde mi ortaya çıkar? Deneyimlerinizi veya düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız bu konudaki farklı bakış açılarını görmek hepimiz için ilginç olabilir. Ve geldik üçüncü öneriye. Metin diyor ki, o özel tarihte kendinize değer verdiğinizi gösteren bir şey yapın. Kendinize bir güzellik yapın. Bu, ne bileyim, uzun zamandır ertelediğiniz bir masaj randevusu olabilir, sevdiğiniz bir restoranda tek başınıza keyifli bir yemek yemek olabilir, kendinize küçük ama anlamlı bir hediye almak olabilir. Fark etmez. Metne göre amaç, öz sevgi ve öz değer duygusunu yükseltmek. Çünkü ancak kendinizi bolluğa layık gördüğünüzde onu kabul etmeye ve hayatınıza çekmeye hazır olursunuz diyor. Yani kendimizi şımartmak finansal durumumuzu da iyileştirebilir mi? Bu iddia da oldukça çarpıcı geldi bana.
Özdeğer duygusunun hayattaki seçimlerimiz ve başarılarımız üzerindeki etkisi yadsınamaz. Bu bir gerçek. Kendini değerli hisseden bir bireyin fırsatları daha iyi görmesi, risk almaktan daha az çekinmesi, kendine yatırım yapması daha olasıdır. Kendini yetersiz veya layık değil olarak gören biri ise önüne çıkan fırsatları kaçırabilir veya değerlendirmekten korkabilir. Bu da bir psikolojik gerçeklik. Metnin önerisi de aslında bu noktaya dokunuyor. Kendine değer verme eylemiyle bu içsel duruşu güçlendirmek. Ancak yine kritik soru şu. Metin tek bir günde yapılan sembolik bir kendine güzellik yapma eyleminin köklü bir özdeğer algısını anında değiştirip kişiyi bolluğa hazır hale getireceğini mi iddia ediyor? Yoksa bu eylemi daha uzun vadeli bir değişimin başlangıç kıvılcımı olarak mı sunuyor? Özdeğer ve bolluk arasındaki ilişkiyi nasıl bir mekanizmayla kuruyor? Anlık bir dönüşüm mü vaat ediyor yoksa bir niyet beyanı mı?
Sanırım metnin sonundaki vurgu bu sorunuza biraz ışık tutabilir. Şöyle diyor, bu özel tarih, sihirli bir değnek gibi her şeyi bir anda değiştirecek bir gün değil. Daha çok bir başlangıç noktası.
O gün atılan adımlar, ekilen niyet tohumları, gelecekteki bereketin filizlenmesi için bir ilk adım gibi. Bu yüzden de tarihi ajandaya not alıp bu bolluk randevusuna bilinçli bir şekilde hazırlanmayı öneriyor. Yani bir niyet ekme ve süreci başlatma günü gibi konumlandırılmış aslında.
O zaman metnin sunduğu paketi şöyle özetleyebiliriz sanırım. Belirli bir astrolojik zamanlamayı alıyor, Venüs'ün güçlü konumunu ve bunu üç temel eylemle birleştiriyor. Fiziksel alanı düzenleme, cömertlik gösterme ve kendine değer verme. Bunların hepsinin amacı hem zihinsel olarak, yani bolluk bilinci, özdeğer gibi, hem de çevresel olarak düzenli alan, kişiyi bolluğa daha açık bir hale getirmek. Metnin temel tezi de bu hazırlıkların ve niyetin o özel astrolojik fırsat penceresiyle birleştiğinde bolluğun kişinin hayatına akması için uygun koşulları yaratacağı yönünde. Ancak şunu da görüyoruz ki metin bu adımların neden ve nasıl işe yarayacağına dair derinlemesine, mekanizmaya dayalı açıklamalar sunmak yerine daha çok bunu yaparsan bu olur şeklinde bir formül sunuyor. Vaat edilen sonuç ile önerilen eylemler arasındaki bağlantı büyük ölçüde bir inanç veya kabul üzerine kurulu gibi duruyor açıkçası.
O halde elimizdeki bu metnin terazi burçları için sunduğu yol haritası şu şekilde özetlenebilir. Belirlenen özel astrolojik tarihte yaşam alanını düzenlemek, küçük de olsa cömert davranmak ve kendine değer verdiğini gösteren bir eylemde bulunmak. Metne göre bu adımlar o günü bir başlangıç noktası kabul ederek gelecekteki maddi ve manevi bolluğa zemin hazırlamaya yardımcı olabilir. Bu metnin temel iddiası ve önerisi.
Evet, metin bolluğa hazırlanmak için oldukça spesifik, neredeyse reçete gibi adımlar sunuyor. Bu da bize son bir düşünceye getiriyor aslında. Peki sizin için, yani bu metni bizimle birlikte inceleyen sizler için bolluğa hazırlanmak ne anlama geliyor? Bu hazırlık metinde belirtilen bu üç adımla mı sınırlı, yoksa sizin için bambaşka anlamları, ritüelleri veya kişisel yöntemleri mi içeriyor? Bolluk sizin için ne ifade ediyor ve ona ulaşmak için kendinizi nasıl hazırlarsınız? Belki de bu metin kendi bolluk tanımınızı ve ona giden kişisel yolunuzu yeniden düşünmek için sadece bir başlangıç noktasıdır, kim bilir.
Bu derinlemesine inceleme ve farklı bakış açıları hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Bunu tekrar hatırlatalım. Hatta belki bu sohbeti bolluk kavramıyla ilgilenen veya terazi burcu olan bir arkadaşınızla paylaşmak istersiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi okumayı da çok isteriz. Bir sonraki analizimizde yepyeni bir konuyla tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.